Herkesin bildiği gibi Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Biz de sizlere bu açıdan bir etkinlik yapmak istedik. Meme kanseri bilindiği üzere kadınlarda en sık gözüken kanserdir. Ve her 8 kadından birinde ne yazık ki meme kanseri tespit edilmektedir. Ve son yıllarda giderek daha erken yaşlarda da tespit edilmekte. Bu yüzden de biz herkesin bu konuda farkındalığının artmasını istiyoruz. Genel olarak bakıldığı zaman 40 yaşını geçmiş her kadının yılda bir mamografi ile taranması gerekiyor. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda taramaları mevcut. Bunun dışında da birçok özel kurumda da tarama veya check-up yöntemleriyle de bu yöntemler uygulanabilir. Bu sebeple ve şunu da biliyoruz ki ne kadar erken tanı konulduğu zaman hastalarımızı o kadar iyi tedavi etmekteyiz. Hastalarımızın normal hayatına dönmesini o kadar hızlı bir şekilde sağlamaktayız. Geç kalınmış vakalarda da aslında son dönemde çok iyi tedavilerimiz mevcut. Ama biz yine de ne kadar erken o kadar iyi diyoruz. Bu sebeple de herkesi 40 yaşından itibaren taranması için mutlaka sağlık kuruluşlarına davet ediyoruz. Bizi dinleyenler için de teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. Böyle bir etkinliği düzenlediği için ve bizim klinik başkanlığı yaptığı için Doçent Doktor Cem Mirili hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Meme sağlığı gerçekten çok önemli. Özellikle 40 yaş üzerindeki bayanları düzenli aralıklarla mutlaka muayeneye bekliyoruz. Bunu da özellikle hatırlatmak istiyoruz. Teşekkür ederim.